Baranbey.
Turkish Rodman. Yalan dolan sevmem oğlum gün içi. Katliam olabilir benim beynin içi. Ona rağmen devam ediyorum umursamam tipi. Poz voz parlıyor plus lentement. Deli oldum beynimde bile kekilli. Onun adı Baran intihar meyilli. Senin bir sürü yüzün var. Hangi ortamdasın ona göre şekilli. Bir nevi orospusun götün delikli. Eğitimin tamamlamadı alın yenilgi. Ben tek başıma kalın seyirci. Günün sonunda Emir çekti tetiği. Benim yüzüme gülme olamazsın sevimli. Dumandan boğuldum hotbox yoğun gözlerim kırmızı. Gel sarıl bana sımsıkı. Rüyadan uyandım cigarama sarıldım. Adana'da yıldız gibi parlıyorum. Dünyamın içine darıldım. Her şeyden bıktım fakat her şeye hazırdım. Kendimiyle barıştım ve yanıkım giderken kalbim. Parçalar ayrılı alıştım. Bu durumdan çok sıkıldım. I could never die for the fame. Hurt so bad I live for the pain. Rather hang from a tree than hang with his lames.
I know these motherfuckers mad at me. Got a sweet tooth, but I ain't got cavities. Say that I bite, but they the ones biting me. Yeah, I stand on what I say, man. Check the receipts. Get that dick out your mouth, chubby bunny challenge. Yeah, you do too much, you gotta find balance. I'm a fucking savage, yeah, I do damage. I ain't lie about a thing, but they been capping. I don't fuck with anybody, everybody fake. Yeah, that's so dirty, like the money I make. I ain't finished yet, but I'm still masturbating. No, I'm the best man, there's no debating. I'm always so chill, like I'm on vacation. But if you wanna fight, man, I'll show you this fame. I'll hit you so hard, you remember your lane. You remember you should stay in your lane. Like napalm, blowing like napalm. She blowing on me, cause she loving my fragrance. I am not a god, man, I only just make art. Say what I say, cause I really got a broke heart. Like, I can never die for the fame. Hurt so bad, but I live for the pain. Rather hang from a tree than hang with these lames.
Oo, Turkish Rodman, ondan ondan. Ey kaptan kopyalamam hazy easy tüttürürüm hazy. Madagaskar'a yollamışız Beyzi. Madagaskar'dan paraları vur Daisy. Avrupa'dan Nerayla dokuzlular bantla alüminyum folyolarla. Makina simsiyah tabak çizgi çarşı pazar yanarsın kuzen. Oo, Turkish Rodman, ondan ondan.